Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Harika bir içerikte geldim sizlere. Bu dönemde güzel ödenekler yatıyor. Çoğu kişinin haberi yok. Bunu sizlere duyurmak için geldim. Arkadaşlar iki bin beş yüz T L diğer aile yardımı, gıda yardımı, çoğu kişiye şu an paralar yatıyor ama çoğunun haberi yok. Kesinlikle herkes E-Devleti'ne giriş yapıp sorgulama yapsın. Gördüğünüzde paranızı, şimdi bazıları ilk defa kanalımıza gelecekler var ya da izleyenler var. Diyecek ki biz bunu nasıl alacağız? Arkadaşlar biz Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalıyız. Kanalımızda bu yardımların hepsi var. Bizi takip etmeniz yeterlidir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Şimdi bu iki bin beş yüz T L'yi nasıl sorgulayacağız? Birincisi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan sorgulayacağız arkadaşlar. Buraya giriş yapacaksınız. Sosyal yardım sorgulama aşağı kısımdadır. Şurada sosyal yardım bilgileri sorgulama diyeceksiniz. Birinci sorgulayacağınız yer burası. İkinci sorgulayacağınız yeri hemen gösteriyorum. Parası yatanlar şunu iletiyor. İşte tedarik edilemedi. Onu da açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi ikinci bakacağınız yer P T T üzerinde yapılan kurum ödemeleri. Bu iki yeri herkes bu dönemde kesinlikle sorgulasın. Parasını görenler eğer P T T üzerinden görüyorsanız kimliğinizle P T T'den alabilirsiniz. Tedarik edilemeyenler ise siz eğer I B A N vermediyseniz özellikle diğer aile yardımı ve gıda yardımı için Ziraat Bankası kartı çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar bu parayı almanız için. Ama P T T kurum ödemelerinde gördüğünüz parayı direkt P T T'den alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu yardımlar da kanalımızda var. Hepsini teker teker anlattık. Herkes iki bin beş yüz T L'si için bir sorgulama yapsın bugün itibariyle. Ve arkadaşlar bizler Instagram ve WhatsApp'ta da varız. Videonun açıklama kısmına WhatsApp ve Instagram hesabımı ekliyorum. Oradan bizi kesinlikle takip edin. Kısa ve öz bilgileri de oradan paylaşıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.